Selamünaleyküm başkanım.
Hacı ben hepsini. Sağ olun ya.
Keke hesabı not. Sen bu sekin. Sen bizim Süleyman.
Eğer geceleri yatarsanız elimiz yatarız. Ya yatmıyoruz. Hiç yatmıyoruz.
Alo. Alo.
63. Kıymetli misafirlerimiz, ihmal ve eğilmez ailelerinin bu güzel ve mutlu akşamlar Şehitlik, Çamlık ve her iki aile adına ve kirvemiz Sayın Serdar Polat adına hoş geldiniz efendim. Sağ taraftan güzel bir alkış, sol taraftan kuvvetli bir zılgıt. Gelin damadımıza monolog gönderip nikaha geçeceğiz efendim. Yani bu alkış lazım böyle efendim, değil mi abi? Aynen. Çalmasalar da olur. Efendim hemen milletvekilimiz, AK Parti milletvekilimiz Sayın Yahya Akman Beyefendi alkışlarla yerine alıyorum. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı Sayın Celalettin Güvenç Beyefendi alkışlarla yerine alıyorum. Şanlıurfa Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Aydın Ağabeyimi yerine alıyorum. Ve nikahımızı kıymak üzere Doktor Ahmet Eşref Fakıbaba ağabeyimi nikah kıymak üzere yerine alıyorum efendim. Dini nikahımız içinde Sayın Abdullah hocamızı alalım yerine efendim.
Baba biraz daha gel. Biraz daha gel.
Vekilimiz Sayın Serdar Polat Beyefendi'yi de alalım. İyi bir alkış alabilir miyiz efendim böyle? Yürekten, canı gönülden böyle efendim. Aldım.
Bu alkıştan ama benim payım oldu değil mi peki? Efendim hepinize iyi akşamlar diliyorum, saygılarımı sunuyorum. Bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Şimdiden gençlerimizi ve çok değerli iki ailemizi yürekten kutluyorum. Gençlerimize ömür boyu mutluluklar diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Gençlerimiz evlenmek için belediyemize müracaat etmişlerdir. Belediyemizin yapmış olduğu incelemelerde evlenmelerine engel herhangi bir durum tespit edilmemiştir. Gençlerimizin kimlik bilgileri bizde mevcuttur. Bir de kendilerinden öğrenmek istiyorum. Kızım adınız, soyadınız, baba adınız ve ana adınız.
Adım Bedriye, soyadım Yılmaz, baba adım Abdülkadir, anne adım Zübeyde.
Bekir.
Bekir Eğilmez, Şeyhmus Zahide.
Sayın kızımız Bedriye Hanım, Bedriye İhmal, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi öz iradenizle iyi veya kötü günde eşiniz olarak sevgili Bekir Beyefendi'yi kabul ediyor musun?
Evet.
Evet dedi arkadaşlar. Sevgili Bekir, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi öz iradenle iyi veya kötü günde eşiniz olarak değerli kızım Bedriye Hanım'ı kabul ediyor musun?
Evet.
Ben de kanun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak ve çok değerli şahitlerimiz Sayın Vekilimiz Yahya Akman, Sayın Başkan adayımız, inşallah başkanımız diyeceğiz, Celalettin Güvenç ve Sayın benim çok değerli arkadaşım 10 yıldan beri hep beraber olduğumuz Mustafa Aydın'ın şahitliğinde, şahitlik eder misiniz?
Şahit olduk, Allah mesut etsin.
Şahitliğinde,
Allah mesut etsin. Mutluluklar diliyorum.
şahitliğinde, sizler şahitlik ediyor musunuz arkadaşlarım? Şahitliğinde sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Tebrik ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Aileleri kutluyorum. İnşallah ülkemize ve şehrimize hayırlı evlatlar verirsiniz. Tabii ki sayısını biliyorsunuz. İnşallah başkanımız, Sayın Başbakanımız hep bahsediyor. Üçten az olmamak kaydıyla inşallah hep mutlu olursunuz. Hep beraber olursunuz. Size mutluluklar diliyorum. Tebrik ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Aile cüzdanını Sayın Başkan adayımıza veriyorum. Buyurun efendim, size vereyim. Buyurun. Buyurun efendim.
Evet, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum nezaketinden dolayı. Ben bütün konukları sevgi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İki aileyi çok içtenlikle tebrik ediyorum. Genç kardeşlerimi tebrik ediyorum. Allah mesut etsin. Hayırlı güzel evlatlar yetiştirmek nasip eylesin. Bu duygularla da bu aile cüzdanı yuvayı yapacak olan dişi kuşa vermek üzere vekilime mikrofonla beraber takdim ediyorum. Hayırlı geceler efendim.
Ben de bu Mutlu birlikteliğin, bu başlayan mutlu birlikteliğin hep mutlu olarak devam etmesi dileğiyle inşallah memleketimize, milletimize hayırlı evlatlar yetiştirmeleri dileğiyle Bekir ve Bedriye kardeşlerimi canı gönülden tebrik ediyorum. Allah mutlu mesut etsin. Uzak yakın buraya iştirak eden herkesin de ayağına sağlık diyorum. Allah mutluluklar versin. Hayırlı uğurlu olsun. Kızımıza takdim ediyoruz. Urfa'da sayı hatırlatmaya gerek yok başkanım. O sayı konusunda bir sıkıntı yok zaten.
Ben zaten Sayın Vekilime de kitabı arz edecektim konuşması için. O zaman Mustafa abiye vereyim. Mustafa abi, siz de lütfen bir şeyler söyleyin ve artık kitabı bir arkadaşımıza verirsiniz. Ben de gerçekten benim için kalem çok önemli. Hiç kalemi kimseye kaptırmıyordum. Kalemi sana verecektim ama kalem bana nasipmiş. Buyurun.
Her iki aileyi kutluyorum. Gençlerimize mutluluklar dilerim. Saadetler dilerim. Allah var etsin.
Bir toplu resim de alalım efendim.
Bir toplu resim alalım. Buradayız.
Evet.
Neredeyiz?
Belirlenen mehir üzerine kendinize koca olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bedriye'yi belirlenen mehir üzerine şahitlerin huzurunda kendine eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihi ve enkihul eyyâme vessalâtu vesselamu alâ Resulina Muhammedin ellezî yuhibbul mesâkîne vel yetâme. Allahümme ec'al hâzihil akde meymûnen ve mübâreken ve ec'al beyn lillahi rabbil âlemin. Cenab-ı Allah hayırlı ve uğurlu eylesin. Rızâen lillahil Fatiha.